Aa, <laughs> belim falan ağrıyor.
Karnabaharım. Mesajını alınca hemen geldim.
Mesaj mı ne mesajı ya?
E aşkım hani imdat diye mesaj atmıştın ya.
Ha evet. Ben böyle lavaboları fırçalarken canım çıkmıştı. Gel beni kurtar diye mesaj attım sana.
Lavaboları süngerle... <laughs> Ama aşkım yani. Beni yanına çağırmak için böyle fantastik yalanlar uydurmana gerek yok ki.
Yok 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 Sarp. Doğru söylüyor ya. Ya bugün inanmayacaksın ama kendisi toz aldı, ütü yaptı ve lavabo fırçaladı.
Ya kül kedisi gibiydim. Ama ben üvey abla olmak istiyorum.
Bir saniye, ne oluyor ya?
Evet, biz bugün temizlik yaptık da.
<laughs> Ama yani sağanak saksı yağışım vardı. Hepinizin kafasına saksı mı düştü? Niye böyle bir şey yaptınız ki?
Ee, biraz benim yüzümden oldu. Ama fena mı oldu? Bakın ev pırıl pırıl tertemiz.
Rüyam Hanım bir mağaza geldi. Sizi soruyor efendim.
<laughs> Bir saksı da Şükrü'nün başına düşmüş. Şükrücüğüm, mağaza değil o. Mağazada çalışan eleman geldi denir.
Yok yok. Mağazanın komple kendisi gelmiş durumda efendim.
<laughs> Evet evet aşkım doğru söylüyor. Ben çağırdım. Söyle gelsin.
Tamam efendim. Hanımefendi. Buyur canım gel.
Hoş geldiniz.
Böyle ailemle tanıştıracağım, manıştıracağım işleri bozar beni Vildan Hanım. Evet, bir ilişkide daha bana ayrılan süresinin sonuna geldik. Sarp kaçar, şen kalın, esen kalın. Hii, ayvayı yedim. Bu kız beni görürse ağır rezalet çıkar.
Ay hoş geldin Vildancığım.
Hoş bulduk.
Neler getirdin bize?
Çok seveceğiniz şeyler getirdim Rüyam Hanım. Arabada daha çok çeşit var.
Ay getir getir hepsini getir. Hii, bu ne? İnanmıyorum. Hii, çok yakışmadı mı? Ben önce bunu deneyeceğim. Sarpişkom. Sarpiş.
Bir şey mi düşürdün Sarp'cığım?
Lensimi düşürmüşüm, onu arıyorum.
Aa sen lens mi takıyordun aşkım?
Ara sıra takıyorum aşkım. Ee, sosyal takıcıyım ben. Ee, siz işinize bakın ya.
Neyse neyse bak sakın bir yere ayrılma. Daha bir sürü elbise deneyeceğim ve hepsini göreceksin. Hadi bakalım göster hepsini. Ay şunun renginin güzelliğine bak ama çok güzel. Ay renklerin güzelliğine bak.
Ah, bu da güzel bak. Bu da güzel, o da güzel.
Ay şunları da çıkar, alttakileri de. Hepsini sen bir çıkar.
Daha şimdiden iki üç kişiye sattık. Ha bunu da bağladım mı parayı alıp koyması rahat olur.
Kolay gele.
Sağ olun hanımefendi.
Kardeş, fasulyenin kilosu kaça?
Taze fasulyenin kilosu iki buçuk lira.
E, aa iyiymiş. Ver oradan iki kilo.
İki kilo tabii tabii.
Üç kilo da ben alayım.
Üç kilo derhal derhal derhal.
Patates ne kadar?
Patatesin kilosu elli kuruşa tekabül ediyor.
Beş kilo da patates ver.
Beş kilo tabii tabii <laughs> tabii. Beş kilo da ondan vereyim. Beş kilo da patates. Haydi bahçeden bunlar bahçeden.
Arkadaşım golf sahası varmış burada. Nerede biliyor musun?
Golf sahası mı?
Aa, Kemal Bey.
Fazıl Bey.
Hayırdır? Bu ne hal? İşler kötü galiba.
Ee, ya yok öyle göründüğü gibi değil. Aslında ben burada bir başkasının yerine bakayım yani.
Tabii tabii. Kulüptekiler duyunca çok şaşıracak.
Kulüptekiler mi? Ya, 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 ya bir yanlış anlama var yani. Öyle değil aslında.
Hadi kardeşim, gevezelik edeceğine ver bizim siparişleri.
Tamam tamam veririm. Tamam veririm şimdi. Ya Fazıl Bey, ya göründüğü gibi değil ya, yanlış anlamayın ya. Bildiğiniz gibi değil.
Kardeş, kardeşim hadi çabuk ol biraz, işimiz gücümüz var bizim de.
Tamam ya veririm ya, tamam veririm. Al.
Allah'ım nereden çıktı bu kız ya? Rüyam da buradan ayrılma dedi. Hayır bu Vildan'la yaşadığım macerayı öğrenirse... Ah, bittim ben ya. Allah'ım yine kendi kendime konuşuyorum.
Nasıl olmuşum?
Çok güzel olmuşsun.
Ay gerçekten çok güzel olmuş.
Bence de çok şık olmuşsun Rüya. Ee, ama yalnız sen Sarp'a göstermek istiyordun. Nerede o?
Ay evet, Sarpişkom'un da elbiseyi görmesi lazım. Sarpiş! Sarpişkom neredesin aşkım?
Ne halt edeceğim ben şimdi?
Ay gerçekten çok güzel. Ay, hadi canım. Hadi çiçeğim sen de sıra hadi.
Aa olmaz annişkocuğum. Daha Sarp'ım elbisemi görmedi ki. Sarpişkom gelir misin buraya aşkım? Sarpişkom gelir misin buraya aşkım? Sarpişkom neredesin?
Ee, efendim, e, tatlı su balığı.
Neredesin sen?
Banyodaydım. Tatlı su balığım. Ben e, tıraş oluyordum da o yüzden şey yaptım.
Tıraş oluyordun.
Ha.
Biraz fazla kaçmamış mı aşkım?
Öyle mi olmuş? Fazla mı olmuş? Demek ki sen çağırınca <laughs> heyecandan şey yapmışım da. O yüzden.
Ama neyse. Bak bakalım nasıl olmuş elbisem?
Bir içim su olmuşsun aşkım. Harikasın.
Sarpiş, daha bakmadım bile.
Aşkım ben gönül gözüyle bakıyorum ya.
Bak şuna Sarpişko.
Aa, muhteşem. Al gitsin. <laughs> Vallahi çok yakışmış. Neyse ben şu tıraşımı tamamlayayım da geleyim aşkım ben.
Tamam aşkım. Bir yere kaybolma sakın. Bak daha çok elbise deneyeceğim. Hepsini göstereceğim sana aşkım. Bunu alıyoruz Bildoş. Ay. <laughs>
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.